Yurtların sorunları geçmişten bu yana çözülmek bir yana her geçen gün daha da artıyor. Temizlik, sıcak su, ısınma ve hijyen gibi problemler en temel ihtiyaçları karşılanamaz durumda. Devletimizin verdiği üç bin liralık K Y K kredisinin bin lirası yol masrafına, bir kısmı ise yurtlara yapılacak zamlarla bir ciddi K Y K en kötü yurt odası için arkadaşlarımızın elinde yalnızca bin lira kalıyor. Bu mu adalet, bu mu gençlerimize sahip çıkmak? Arkadaşlarımızın derdini dinlemeden yapılan toplantılar ne işe yaradı? Bir açıklama bile gelmedi. Kırık banyolar, bozuk tuvaletler, eksik donanım, yetersiz imkanlarla arkadaşlarımızın karşı karşıya bırakılması kabul edilemez. Dört kişilik odaları altı kişiye çıkararak onların nefes almasını engelliyorsunuz. Bu durum sadece konfor meselesi değil, arkadaşlarımızın psikolojisini, ders çalışma motivasyonunu, sosyal hayatını doğrudan etkiliyor. Eski yurttaki sorunlar neden çözülmedi? Bu sorunları buraya taşımak yerine çözümler üretmek varken gençlerimiz neden aynı sıkıntıları tekrar yaşamak zorunda bırakılıyor? Ulaşım sorunları da cevap. Günler öncesinden yetkililere yazdık, bildirdik ama hala çözüme kavuşturulamadı. Bu kadar beklemek öğrencilerimizi mağdur etmek anlamına geliyor. Öğrenciler ders çalışacak vakti yollarda ya da çamaşır sırası beklerken harcıyor. Sosyal hayatları neredeyse sıfırlanıyor. Kişisel gelişim ve hobiler için ayırabilecekleri vakitler ellerinden alınıyor. Bu koşullarda başarı beklemek, öğrencilerden verim istemek büyük bir haksızlıktır. Arkadaşlarımız erken hareket etmek zorunda, devamsızlık hakkı tehlikeye giriyor. Kış kapıda ısıtma ve diğer temel ihtiyaçlar hala çözülmedi. Temmuz ayından beri sorunlar devam ediyor. Yetkili mecralardan ses seda yok. Kimse sesini çıkarmıyor. Herkes koltuğunda. Bu kadar süre boyunca çözüm üretilmemesi gençlerimizin hakkına göz yummak anlamına geliyor. Üstelik bu sorunlar sadece fiziksel eksiklerle sınırlı değil. Arkadaşlarımızın psikolojik ve sosyal ihtiyaçlarını da görmezden geliniyor. Ders çalışma vakti azalıyor. Sosyal faaliyetler imkansız hale geliyor. Arkadaşlar kişisel gelişim olumsuz etkileniyor. Gençlerimizin bu şartlarda sağlıklı bir eğitim hayatı sürdürmesi imkansız hale geliyor. Bizler Zafer Gençliği olarak Arkadaşlarımızın sesini Haziran iki bin yirmi beşten beri duyuruyoruz ve duyurmaya devam edeceğiz. Sadece sorunları dile getirmekle kalmayacak, çözümün takipçisi olacağız. Türk gençliğinin sesi olmaya devam edeceğiz. Sorunlarını çözüm için sokakta değil, öğrencilerimizin yanında, gençlerimizin yanında olacağız. Çünkü gençlerimizin hakları geleceğimizin teminatıdır. Bu hakları korumak her şeyden önemlidir. Her öğrenci güvenli, temiz, sağlıklı bir yurt ortamında eğitim alma hakkına sahiptir. Ulaşım, barınma, hijyen, sosyal hayat hakkı dahil her sorunun çözümü için mücadelemiz devam edecek. Sorunlar çözülene kadar sesimizi duyurmaktan vazgeçmeyeceğiz. Zafer Gençliği olarak sorunlar çözülene kadar sesini en yüksek sesle duyurmaya devam edeceğiz.